Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor.
Amazon'un merakla beklenen oyunu New World sonunda yayınlandı ama yayınlandığı gibi büyük bir patırtı kopardı. Beta sürecinde ekran kartı yakmasıyla ünlenen, pek de kullanıcı dostu olmayan oyunun daha büyük bir problemi var. New World oynanamıyor. Yani elit bir azınlık dışında New World oynanabilir değil. Steam'de anlık neredeyse sekiz yüz bin oyuncuya ulaşan, büyük ilgi gören oyunun serverları alev aldı. Oyuna girmek isteyen M M O tutkunları uzun saatler sıra bekliyor. Sadece şanslı bir azınlık oyuna girebiliyor. Oldu olacak reisim, Squid Game gibi çocuk oyunları oynatın. Başarılı olanlar oyuna girsin, başarısız olanları da taramalı tüfekle tarayın. Bu nedir ya? Yine de Amazon iyi yolda. New World yeni bir bağımlılık olmaya doğru ilerliyor. Nur topu gibi bir bağımlılığımız daha oldu. Hayırlı olsun. eFootball P E S'in ücretsiz sürümü yayınlandı ama ne yayınlanma? eFootball iki bin yirmi ikide Messi ile oynamayı bekleyen oyuncular Köksal Baba ile karşılaşınca şok oldu. Hatalardan, bug'lardan geçilmeyen oyun Steam'de adeta topa tutuldu. eFootball iki bin yirmi iki Steam'de en fazla negatif eleştiri alan oyun oldu. FIFA ile yarışacağım derken on üç bin dokuz yüz elli olumsuz yorumla Steam tarihinin en sevilmeyen oyunu olan eFootball iki bin yirmi ikinin bug'ları ise kahkaha attırıyor. Zombi seyirciler, havada duran toplar, Naruto koşuşu yapan futbolcular, oyunda ne ararsanız var. Tamam, ucuz etin yahnisi yavan olur da ya oyunu azıcık geliştirseydiniz be Konami. Kamuya mı açtın oyunu, biz mi geliştireceğiz kalan kısmı anlamadık ki. Yeni P E S'in yarım çıkışından da anladık ki Konami yıllar önce oyun yapmayı bırakmış. Ama bu haberi duyunca e, aynı Konami nasıl oluyor da böyle bir şey yapıyor diyeceksiniz. Ünlü oyun sitesi V G C'nin raporuna göre Konami Metal Gear Solid üç Remake, Castlevania ve Silent Hill Remake projeleri üzerinde çalışıyor. Castlevania ve Silent Hill oyunları Japon geliştiriciler tarafından yapılırken Metal Gear Solid üç Remake projesi ise Singapur merkezli Virtual Studio tarafından yürütülüyor. Yani aslında Konami ben yapamıyorum, ben yapınca bakın PES gibi oyun yapıyorum diyerek alın siz yapın şeklinde bir strateji izliyor. Hatta Gematsu'nun kaynağına göre birden fazla Silent Hill oyunu geliştiriliyor. Bu oyunlardan birini de Sony'nin finansal olarak desteklediği Kojima Productions geliştiriyor. Yani artık bu kadar da ateş olmayan yerden duman çıkacağını ben pek sanmıyorum. Konami Silent Hill bir ile belli ki seriyi yeniden canlandıracak. Metal Gear Solid serisini de oyunun kendi kronolojik sırasına göre yeniden yayınlama düşünceleri var belli ki. Yoksa neden üçüncü oyun remake eğlensin? Belli ki önümüzdeki aylar oldukça hareketli geçecek. Umalım da karşımıza Köksal Baba gibi bir Big Boss çıkmasın. G T A Remaster paketi Kore Derecelendirme Kuruluşu tarafından resmi olarak listelendi. Böylece Rockstar Games'in hala duyurmadığı, duyurmak için de neyi beklediğini bilmediğimiz G T A Remaster paketinin geleceği de kesinleşmiş oldu. Koreli Derecelendirme Kuruluşu'na göre G T A üç Vice City ve San Andreas'ı içinde barındıracak paketin adı G T A Trilogy The Definitive Edition. Yoksa bu duyuruyla birlikte bir başka duyuru da mı gelecek yoksa G T A? Tecavüzle suçlanan Manchester City oyuncusu Benjamin Mendy FIFA yirmi ikiden çıkarıldı. Tecavüz davası devam eden Mendy FIFA yirmi ikide hem milli takımında hem de Manchester City'de yer alıyordu ancak buralardan şutlandı. Oyuncunun Ultimate Team Draft'ta yer alması da askıya alındı. İlginç bir durum. Sony satın alımlara devam ediyor. Son aylarda deli gibi firma satın alan Sony, Bluepoint Games'i satın alarak cephesini güçlendirdi. Zaten uzun yıllardır Sony'nin bir neferi gibi çalışan firma artık resmi olarak Sony'nin kanatları altına girdi. Genelde remake projelerle gündeme gelen ekibin PlayStation markası için yepyeni bir oyun üzerinde çalıştığı da açıklandı ve bu oyun bir remake olmayacak. Tamamen yeni bir oyun olacakmış. Yalnız Sony de ne firma aldı ha. Bakalım Microsoft'tan karşı hamle gelecek mi? Haber uzayı takvimi işlemeye devam ediyor. Hu'ları bir bir geride bırakıyoruz. Eylül ayı da bitti. Ekim ayına giriş yaptık. Ekim ayında yine ilginç oyun çıkışları mevcut. İrili ufaklı gelecek hafta çıkacak bazı oyunlar ve de Xbox Game Pass kütüphanesine eklenen o oyunlar. Ahanda. Ya bize böyle şeylerle gelin. Alan Wake Remastered geçtiğimiz haftalarda duyurulmuştu. Tak iki hafta sonra çıkıyor. Alan Wake Remastered'da orijinal oyunun oynanış mekaniklerine pek dokunulmamış. Alan Wake Remastered'da orijinal oyunun oynanış mekaniklerine pek dokunulmamış. Görsel açıdan bir takım yeniliklere gidilmiş. Karakter kaplamaları, ışıklandırmalar vesaire bir elden geçirilmiş. Oyunu hiç oynamayanlar remaster versiyonuyla birlikte Alan Wake dünyasına dalabilir. Muhtemelen yeni oyun da gelecektir. Alan Wake Remastered P C, PlayStation beş, Xbox Series X, PlayStation dört ve Xbox One için beş Ekim'de yayınlanacak. Oyun dünyasının en yenilikçi, en yaratıcı firması Ubisoft'un uzun yıllardır merakla beklenen açık dünya, aksiyon, macera, rol yapma, multiplayer gibi her şeyiyle heyecan uyandıran oyunu Far Cry altı önümüzdeki hafta geliyor. Ya ben şimdiden puanımı veriyorum bu şahane oyuna, on üzerinden yedi.
I G N muhtemelen on üzerinden on verir. Far Cry altı, P C, PlayStation beş, Xbox Series X, PlayStation dört, Xbox One ve Stadia için yedi Ekim'de yayınlanacak. İzometrik kamera açısına sahip The Lightbringer bir bulmaca çözmeli macera oyunu. Efendim bir takım platformları kullanarak kayıp kardeşimizi bulmaya çalışıyor ve de bazı bulmacaların üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Minimal bir oyun. The Lightbringer P C ve Switch için yedi Ekim'de yayınlanacak. Nintendo'nun Met- Nintendo'nun Metroid severlerin gazını almak için geliştirdiği Metroid Dread sekiz Ekim'de Switch için yayınlanacak. Metroid Prime dörde ne oldu acaba? Ne geliştirdiler o oyunu da ya? Çılgın gibi geliştirdiler. Bir Bannerlord, bir Metroid Prime dört. Geliştirilmelere doyamayan oyunlar bunlar. Neyse efendim, Metroid Dread de Switch için sekiz Ekim'de yayınlanacak. Geçtiğimiz hafta Xbox Game Pass'e altı adet oyun eklendi. Toplam on üç kişinin oynadığı Marvel Avengers ve Scarlet Nexus'a bir göz atılır gibi. Game Pass acayip bir hizmet diyor ve bir başka acayip hizmet olan en ucuz oyun nokta com'a pası atıyoruz. Bu oyunların ve daha önce çıkmış pek çok oyunun indirim geçmişine göz atmak için en ucuz oyun nokta com'u kullanabilirsiniz. Sadece resmi sitelerin oyun fiyatlarını karşılaştıran oyun satışının olmadığı en ucuz oyun nokta com, Steam ve Epic Games Store başta olmak üzere oyunların hangi platformda en ucuza satıldığını görmek ve fiyat karşılaştırması yapmak için birebir. en ucuz oyun nokta com'la kampanya dönemlerinde oyunların en ucuz hangi platformda satıldığını görebilir. Oyun istatistiklerine göz atabilir. Hatta oyun içerikleri bölümünde işinize yarayacak pek çok faydalı makale bulabilirsiniz. Vallahi hizmet gibi hizmet. Akraban yapmaz bu güzelliği. YouTube kanallarında da acayip sağlam içerikler var diyor ve son dakika yaşanan şok bir gelişme için Los Angeles'a bağlanıyoruz. Haber Uzayı Los Angeles, söz sizde.
Herkese merhabalar. Sizlere yine Rockstar İşhanı'nın hemen yanındaki parktan sesleniyorum. Ee, aldığımız bilgilere göre G T A altı bu haftada çıkmadı ve ne yazık ki G T A altı ile ilgili çok fazla e, yeni bilgi de yok elimizde. Enteresan sakin haftalar geçiriyoruz G T A altı cephesinden. Söz merkezde.
Bu haftanın gündemi de böyleydi. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte Haber Uzayı'nda görüşmek üzere. Yani aynı saatte olmasa da aynı günde, aynı günde olmayabilir ama önümüzdeki hafta Haber Uzayı'nda, yani önümüzdeki hafta da olur mu onu şimdi ben tam bilemedim ama sevdiyseniz olur, devam et derseniz olur. Hadi ben kaçtım.
Čere hlavní prašáky, jmenuje se Jožin, Jožin z bažin, močálem se blíží. Jožin z bažin, k vesnici se blíží. Jožin z bažin.
İngiliz, Fransız, Japon, İtalyan, Çinli, Finli, Macar, Yunan, Eskimo, İspanyol, Alman. Bize katılın, bize katılın. Zenci, Rus, Amerikalı. Bize katılın, bize katılın. Sevgiye, barışa, mutluluğa, bir aydınlık dünyaya. Bize katılın, bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın.